İşte arkasıyla önüyle harbi para. Sadece şurada ufacık bir ücret geçersizdir yazıyor. <laughs> Yani memlekette euro da var. Artık düğünlerde bol para takarlar millet. <laughs> Dolarlar.
Peki bunları basmalarına nasıl izin veriyorlar ya? Bunları yapmalarına.
Bunlar Çin malıdır %100 yani. Türkiye'de şey yapamazlar. Harbiden bana verse ben alırım yani.
Kağıdından anlar.